Hoş geldiniz Tolga ve Damla.
Hoş bulduk Zuhal Hanım.
Nasılsınız görüşmeyeli?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Ay pek çıtı pıtı bu Damla'da. Çok hoşsun.
Teşekkür ederim.
Ya bayağı birkaç gün oldu ya görüşmeyeli.
Evet Zuhal Hanım, dün gelmedik.
Evet.
Çaya çıktık o gün. Dış- Evet evet dışarıda biraz muhabbet ettik, sohbet ettik.
Çaya. Güzel. Nasıl geçti?
Güzeldi, çok eğlenceliydi.
Üstelik de bir V T'niz varmış dışarıda çekilen.
Evet evet.
Onu da bir izletelim seyircilerimize. Buyurun.
Gözlerinde sanki güneş eriyor. İçimden bir ses daha çok seviyor. Her şey nasıl senden yana bir bilsen. Gönlüm sana ne dilekler diliyor. Seninle bir bütünüz artık ikimiz. Göklere uzanmış ışıl ışıl sevgimiz. İçi içine sığmayan mutlu çocuklar gibi. Seninle bir bütünüz artık ikimiz. Göklere uzanmış ışıl ışıl sevgimiz. İçi içine sığmayan mutlu çocuklar gibi.
Güzel görüntüler izledik. Siz de keyif aldınız mı bizim gördüklerimiz kadar?
Ben çok keyif aldım Zuhal Hanım. Çay servisi bile yaptım hatta oradaki herkese.
E, gördüm gerçekten.
Evet evet.
Hiç böyle görmemiştik Tolga'yı daha evvel. Sen neler söyleyeceksin Damla? Nasıl gidiyor?
Ee, yani güzeldi. Bu iki gün çok eğlendik, güzel vakit geçirdik.
Evet.
Ee, yani Tolga çok eğlenceli biri aslında ve nerede ne yapması gerektiğini çok iyi bilen biri.
Öyle mi? Genelde çok ciddi durur, böyle cool.
Yani evet aslında öyle duruyor ama şey e, onun bazı anları var ve hani yapması gereken yerde yapıyor.
Güzel.
Eğlenceliydi, güzeldi, güzel vakit geçirdik. Benim için özeldi yani.
Süper. Harika.
Benim için özeldi diyor Tolga.
Ya şimdi benim de Zuhal Hanım yaklaşık iki buçuk ay oldu buradayım.
Hı hı.
İlk kez bir sene bu kadar çok fazla ısındım.
Öyle mi?
Evet evet yani ilk kez birisiyle zaman... Hatta zaten genelde hep ikinci gün bitmişti hani konuşmamız bana gelen taleplerde.
Evet, evet.
Damla'yla hani böyle e, isterdim böyle çok uzun bir ilişkim olsun.
İsterdim.
Evet isterdim. E, aramızda bir sıkıntı olmadan böyle güzel bir ilişkim olsun isterim ki tam hani benim e, hayatımda olabilecek bir kadın benim açımdan. Ama tabii hani ya benim açımdan aslında bir sıkıntı yok Zuhal Hanım.
Ne oldu? Sıkıntım var ya.
O kendi açısından anlatsın isterseniz, sizinle paylaşsın.
Aa.
Benim açımdan bir sıkıntı yok. Ben kendisiyle devam etmek isterdim.
Aa, şimdi Tolga'nı
Ama birkaç birkaç konu çıktı hani ortaya. Onun kabul etmediği.
dinleyelim Damla'yı o zaman.
Tabii ki.
Ee, yani şöyle, evet ben Tolga'dan etkilenerek geldim. Yani beğenerek geldim, öyle söyleyeyim. Ee, dışarıda da aynı şeyler devam etti. Ancak bazı yapılar vardır. Hani benim yapım bazı şeyleri kaldırmaya müsait değil sanırım.
Hı.
Ee, onun haricinde Tolga gerçekten benim de hayatımda isteyebileceğim biri. Ee, mesleği, arkadaşları, sosyal aktiviteleri. Yani ben onun hayatının merkezinde olamayacağım maalesef hiçbir zaman. Ee, ama ben de hayatımdaki kişiyi tam merkeze koyuyorum ve her şeyi onun etrafında döndürüyorum. Ee, o yüzden de onun mesleğinden ötürü bunu yapamaz, aktivitelerinden feragat edemez ki ben de ondan bunu talep etmemeliyim. Çünkü geleceğim.
İyi de yani evlendikten sonra hayatının merkez noktasında olacaksın zaten.
Ama mesleğinden vazgeçmeyecek <laughs> sonuç itibariyle.
Ha mesleğinden de vazgeçsin istiyorsun.
Ben kıskanç biriyim yani Zuhal Hanım. Instagram'ına bakın mesela Tolga'nın ne kadar güzel fotoğrafları var. Yanı sıra <laughs>
Bakayım, söyle hesabını. Hemen anında görüntü.
Buradan söyleyeyim Zuhal Hanım.
Bakıyorum. Tolga.
yani
Ama sen bunları bilerek gelmedin mi tatlım ya?
evet ben bunları bilerek geldim. Ancak hani ben şöyleyimdir genel olarak. Yani birisi benim fikrimi çok kolay mesela değiştirebilir. Ee, ben de belki de öyle mi sandım, ne yaptım bilmiyorum. Ee, gece hayatında da bulunan biri. Hani ya biraz hız gibi bir, öyle bir şey oldu.
Ya şimdi şimdi Zuhal Hanım hani yani ben şunu anlamış değilim. Hani hayatıma giren herkesin bir zaman sonra söylemiş olduğu şey şu. Yapmış olduğun iş. Yani ben on yedi yaşımda bu işi yapmaya başladım. yirmi altı yaşındayım. Tam dokuz sene olmuş. dokuz sene boyunca iyi ve kötü hayatımı bu şekilde idame ettirdim ben. Hayatımı bu şekilde kazandım. Belli bir noktaya geldiysem bu işten dolayı geldim.
Hı hı.
Yani bazen ben de çok düşündüm. Acaba bu işi değil de başka bir iş yapsaydım ne yapabilirdim diye. Hiçbir şey bulamadım mesela. Bu işi yapmak zorundaymışım gibi hissediyorum kendimi.
Hani keyif alıyorsan elbette.
Çok seviyorum işimi.
İşte o çok önemli bir şey.
Ama ama hep ilişkime, ilişkimi yıprattığı için Zuhal Hanım, hani dedim artık Tolga acaba sen mi bir şeyler yapsan kendince?
Yansıyor.
Ama düşündüm yapamadım mesela, bulamadım. Hani ne yapabilirdim baş ikinci bir iş olarak falan.
Düşündüm, yok yani başka hani yapabileceğim bir iş. En azından şimdilik yok. Benim şu an yapabileceğim.
Yani tabii ki çok gençsin. İleride neler olur neler biter kimse bilemez ama şu an için bundan keyif alıyorsun ve hayatını idame ettiriyorsun bu işle.
Kesinlikle.
Dolayısıyla karşındaki insanın buna öncelikle saygı duyması ve kabullenmesi gerekiyor. Aynı zamanda işinde de bir şey yok. Yani hani elbette ki artık her sektörde hemen hemen kadınlar, erkekler bir arada zaten çalışıyorlar. Neyine bu kadar takılıyorsunuz bu işin anlamıyorum yani.
Ya Zuhal Hanım hani tamam ben de çok kıskanç bir adam. Hatta bunu burada söyledim ben. Yani zaten ben öyle herkesi değil de böyle şey, mesela ben Damla'yı ben yani şu boyutu bile kıskanıyorum onu mesela. Çünkü hani çok alıştım ona çok kısa bir zamanda. Çok çabuk benimsedim.
Hmm.
Ben öyleyim zaten. Yani hayatımda uzun yıllarca görüştüğüm insanlar bile anlık girdi benim hayatıma.
Öyle mi?
Hiç hani uzun vadeli tanıma zamanım olmadı.
Hmm.
Yani tanışmış olduğum birisi ya benim hayatımda bir anda çekip gitti ya da hep kaldı benim hayatımda. Hep o şekilde oldu. Damla da benim hayatımda uzun yıllarca kalabilecek bir kadın. Ama aşırı kıskanç. Mesela o gün bile çekimdeyken, yani orada gezerken insan, insanlar hani bakıyor ister istemez. Hani ona bile tepki verdi.
Hmm.
E, yapmış olduğum iş. E, tabii çok yoğun değil. Bunu da burada sürekli söylemek çok mantıklı değil. İşte gece hayatı işte falan filan gibi.
Yok canım, o kadar da değil yani.
Yani aslında çok
Her bekar genç erkek kadar herhalde onda bir sosyal hayatı vardır.
yani çok büyük şeyler değil hani.
Ama evlendikten sonra bu zaten otomatikman değişiyor arkadaşlar. Yani hani değil mi, sen de evlendikten sonra herhalde ki hem sen hem o karşılıklı bu özveride bulunacaksınız yani. Hani eskisi kadar gezip tozmazsın herhalde diye düşünüyorum.
Zaten Zuhal Hanım benim anlamadığım şu, ben üç sene dört sene önce daha yoğun, daha aktif bir hayat yaşıyordum. O zaman mesela hiç böyle bir sıkıntım yoktu. Şimdi daha böyle sakin. Yani hep gündüz evimdeyim ben genelde. Hani burada olmadığım zaman dışında ya spor salonundayım ya evimdeyim.
Yani.
Hani yapmış olduğum başka bir aktivite de yok. Çok fazla gezmem, dolaşmam. Hani daha sakin bir hayat yaşıyorum şu anda. O daha çok batmaya başladı.
Allah Allah.
Yani ben bunu anlamış değilim. Hani bu bir de çok kısa bir zamanda bir insanın hayatına girip ondan sonra her şeyi çok fazla kıskanmak falan
Bilemedim be. Muhammed,
tuhaf yani.
Şimdi e, tekrardan hoş geldiniz.
farklı görüşler dinliyorum.
Ben şunu söylemek istiyorum. Acaba bu kadar kısa sürede çok çabuk sahiplenip o yüzden mi bu düşüncelere e, kapıldın, olmayacağını düşündün? Acaba biraz akışına bıraksaydın, e, olabilitesini düşünseydin daha iyi olmaz mıydı?
Yani olabilirdi. Dediğiniz doğru olabilir bu arada. Hani bir duygu karmaşası yaşadım ve yoğun şeyler hissederek gelmiştim. Yani zaten düşünüyordum. Ee, o yüzden de biraz ben hani düşmüş olabilirim bu durumda ama ben Tolga'nın da bazı şeylerden zaten feragat edebileceğini düşünmüyorum. İleriki dönemde, hadi mesleğini geçtim diyelim.
Hı hı.
Yani e, ben bazı şeylerin Tolga'nın değiştiremeyeceğine eminim.
Ama şimdi yarın öbür gün evlenseniz bu işten para kazanıyor, bu işten ekmek yiyor. Yarın öbür gün evlenseniz e, oldu da bir durum, bir sıkıntıya girdiniz. E, o zaman ne düşüneceksin? İ- İşini yapmamaya, yapmamasına izin vermeyecek misin? Çünkü bu ekmek, bu işten ekmek yiyor insanlar. Yani evet bazen kıskanç olabilirsin, bu durumun içerisinde olmamasını isteyebilirsin ama e, temel ekmek.
Hı hı.
Evet, peki teşekkür ediyoruz Muhammed'e.
Buradan yiyorsun.
Serkan? Açalım Serkan'ın mikrofonu. Muhammed'in gene felsefi yorumu dağıttı bizi.
Damla'nın bir şey söyledi demin. Benim aklıma çok çabuk girebiliyorlar dedi. Çok çabuk fikrim değişebiliyor dedi. Peki bu kararında birinin etkisi mi var Tolga ile alakalı?
Hayır, ben ondan bahsetmeye çalışmadım.
E peki neyden bahsettiniz?
Ee, şöyle Zuhal Hanım dedi ki zaten mesleğini bilerek buraya geldin. Ee, bunu zaten biliyordun dedi. Ben de dedim ki ben belki de hani Tolga'yla uzun yıllar bir birliktelik kurabileceğimizi hani düşünerek Tolga'yla görüşüp konuşarak belki bu durumu farklı bir hale getirebiliriz anlamında bunu söyledim. Yani ben onun mesleki anlamda bazı şeyleri değiş- değiştirebileceğini de düşünmüş olabilirim.
Ben sorumun cevabını alamadım ama sen çok farklı konuşuyorsun şu anda.
Yo, ben diyaloğu nereden geldiyse diyalog...
Yok, benim benim aklıma çok çabuk girebiliyorlar dedin.
Çünkü ben e, ben hayatımdaki insan rahatsızsa bulunduğum mesleği değiştirebilirim.
Fikirlerimi çok çabuk değiştirebiliyorlar dedin. E peki evlendiniz diyelim.
Ben de karşımdaki kişinin bunu yapabileceğini düşündüm ya da öyle umdum.
Biri birileri evlendiniz diyelim. Asılsız şeyler söyledi Tolga'nın hakkında. Senin fikirlerin çok çabuk değişecek mi buna karşı?
Yani şimdi benim benim verdiğim örneklemeyle senin verdiğin çok farklı.
Yani benim hakkımda birisi olumsuz bir şey söylediğinde falan.
Yani ben diyorum ki hayatımdaki insan eğer benim şu anki mesleğimden şikayetçiyse şayet ben bunu değiştirebilirim onun için.
Tamam diyelim ki farklı, ben bunu soruyorum. Ben bu sorunun cevabını istiyorum.
Ben de onun e, mesleğini değiştirebileceğimi düşünmüş ya da ummuş olabilirim dedim. Ve sen başka bir yerden çektin konuyu.
Yok. Bak sen konuştuğun şeyi bilmiyorsun bence. Ben şu cümlene takıldım. Benim fikirlerimi çok çabuk değiştirebiliyorlar. Aklıma çok çabuk girebiliyorlar. Bu cümleyi sen kurdun, ben değil. Madem böyleyse evlendiniz diyorum. Tolga'nın hakkında asılsız şeyler söyledi. Hemen fikirlerin değişecek mi? Ben sana bunu soruyorum.
Tamam da onun arkasından ben zaten söyleme az önce söylediğim şeyi yine söyledim.
O tarz o tarz bir şey söylemedi ki asılsız bir şey.
Yok söyledi ya. Asılsız bir şey ben söylüyorum yani.
Ha, anladım.
Evlendiniz diyelim diyorum. Misal veriyorum ben.
Anladım.
Peki Özgür?
Ya şimdi Tolga ile aynı mesleği ben de yapıyorum. Aynı olaylardan ben de müzdaripim.
Sen de yaşadın, evet.
Evet. Böyle şeyleri sürekli yaşıyorum ama ben mesela şunu e, tavsiye ediyorum size Damla Hanım. E, yani böyle yıkıcı olmak değil de biraz daha yapıcı olup mesela onun mesleğinde e, onun yanında olabilirsiniz. Yani ben Tolga'nın buna karşı geleceğini düşünmüyorum. Yani meslek hayatında ona destek olabilirsin yani. Bu senin yaptığın köstek olmak. Ama daha daha iyi olur yani sizin için bence.
Ya aslında
Doğru mu Tolga? Sen mesela gece çalıştığın zaman e, Damla senin yanına gelse, yanında bulunsa mesela bunu kabul etmez misin?
ya benim zaten çok gece çalışmıyorum. Hani sen daha yoğun çalışıyorsun benden. E, Hani öyle tabii ki o zamanlarda gelecek. Ben olsam ben de müsaade etmezdim o tarz bir işin ama konu değil ki. Konu benim gündüz dışarıda yapmış olduğum iş bile onu e, onu istemiyor. Mesela modellik falan gibi, anladın mı?
E tamam yani bun- bunda da gelebilir yanına.
Konumuz gece hayat değil zaten.
Yanında yanına gelebilir yani. Kötü bir şey değil ki.
Ya biz zaten Zuhal Hanım hani bize şöyle bir konu yok hani biz hadi çıkalım hani olumsuz gibi konuşmadık da şöyle hani biz dedik ki Damla ile konuşmamız şuydu. Belli ileride bu tarz bir şey bize sıkıntı olacak. Biz en azından hani başında bitsin.
Hı hı.
Yani bitecekse başında bitsin. Çok uzatmayalım, daha çok alışmayalım diye bizi böyle bir şey söyledik.
Ortak bir karar. Al. Peki üzüldük. Keşke olsaydı. Ama ne yapalım? Kader kısmet böyleymiş.
Bir şey sorabilir miyim Zuhal Hanım?
Tabii.
Devam edecek misin burada?
Etsin mi?
Yani bir şey söylemiyorum. Kendisi bilir Zuhal Hanım.
Ben anladım.
Yani niye, ne demek bir şey söylemiyorum anlamadım.
Ya ne diyeyim burada, git burada birisiyle evlen tanış diyecek halim yok sana yani.
Devam edecek misin?
Damla ne diyeyim, kendin bilirsin hani.
Tamam, ben devam edeceğim o zaman. Kendim bilirsem.
Peki. Ben şu...
Bence son bir kez siz bir çıkın dışarıda. Tamam, olumsuz karar verdiniz ama.
Yok ben oturmayacaktım zaten Zuhal Hanım. Kendisi oturmak isterse otursun.
Ha öyle mi? Bak Tolga oturmayacakmış mesela.
Evet. Kendisi devam etsin. Benim için problem yok.
Dışarıda vedalaşın o zaman ya son bir.
Tamam.
Tolga oturmayacak çünkü. Senin oturmaman da şu an için daha uygun olur. Pazartesi görüşürüz zaten.
Görüşürüz.
Peki.